Hoş geldiniz gençler, merhabalar. Arkadaşlar bu videoda Türk Dili ve Edebiyatı dersinin mülakat konusunu öğrenmiş olacağız arkadaşlar. Mülakat kelime anlamı olarak konuşmak anlamına gelir. Ancak edebiyat dersi için tanımlamamız gerekirse bu yazı türünü arkadaşlar, mülakat nedir sorusuna şöyle bir cevap verebiliyoruz. Kendi uzmanlık alanlarında, bu değişik uzmanlık alanları edebiyat, müzik, spor gibi değişebiliyor arkadaşlar. Kendi uzmanlık alanlarında tanınmış kişilerle onların hayatları, çalışmaları, işte ortaya koymuş oldukları önemli eserler veya herhangi bir belirlenen bir konuda sorulu cevaplı olarak karşılıklı konuşmaların yazıya geçirilmesine mülakat deniyor. Burada dikkat edeceğimiz en önemli kısım, kritik kısım gençler, sorulu ve cevaplı kısmı. Sorulu cevaplı yazı türü mülakat yazı türü olarak karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Mülakat daha çok gazete ve dergilerde sıkça görülen bir türdür. Daha çok basın hayatıyla değer ve önem kazanan bir türdür. Mülakatın özelliklerine baktığımız zaman gençler, mülakat alanında ün yapmış, böyle kendini bir alanda diyelim tanıtmış kişilerle yapılır daha çok. İşte bir sporcu olabilir, bir yazar olabilir, siyasetçi olabilir. Dolayısıyla onların bilgi ve deneyim ve görüşlerinden faydalanmak amacıyla mülakat zaten düzenlenmiş olur. Öğretici yani didaktik bir türdür. Bu açıdan röportajla benzer özellikler taşıdığını söylememiz gerekiyor arkadaşlar. Mülakat hangi konularda yapılır sorusuna ise mülakat yapılacak kişinin işte bilgi, deneyim, gözlem, yaptığı iş veya uzmanlık alanına göre değişebilir arkadaşlar. Görüşülen kişinin adı, ne iş yaptığı, kendisiyle niçin konuşulduğu, buluşma yeri, sorular ve cevaplar özellikle tabii mülakatta belirtilmelidir arkadaşlar. Kurallarını büyük ölçüde kendisiyle konuşulan kişinin mizacı ve kültürü belirleyici bir unsurdur. Mülakat yapılacak kişiye sorulacak sorular önceden hazırlanır, güzelce, özentili bir şekilde hazırlanılması gerekir arkadaşlar. Sorular daha çok toplumu, milleti genel olarak ilgilendiren, onları da kapsayıcı ve belli bir konuyu aydınlığa çıkarıcı tarzdan seçilmesi önemlidir. Mülakatta sorulan sorulara verilen cevapların yorum katılmadan olduğu gibi aktarılması çok önemlidir tabii ki. Yazar, yani mülakatı yapan kişi kendinden bir şey ilave etmemelidir. Mülakat yaptığı kişinin görüşlerine sadık kalarak bu yazıyı meydana getirmesi gerekiyor.
Evet arkadaşlar, burada önemli kısım şu. Mülakat eğer yazar kendi görüşünü tabii ki yansıtır ise mülakat olmaktan çıkar, röportaj olur. Çünkü yazarın yani mülakatı yapan kişinin görüşleri orada yer almış olur. Bu önemli bir ayrıntıdır. Buna dikkat etmemiz gerekecek. Mülakatta gönderici ve alıcı doğrudan iletişim halinde olduğu için söyleşmeye bağlı bir türdür. İşte öyküleyici, tartışmacı gibi anlatım türlerine de mülakatta yer verilir. Mülakatların açık, anlaşılır ve yalın bir dil kullanılarak yapılması gerekir. Mülakatta yüz yüze görüşme koşulu yoktur. Bu arkadaşlar teknolojiden faydalanabiliyoruz. Telefon, faks, internet gibi bu tarzda da mülakat elbette ki yapılabilir. Türk Edebiyatı'nda Ruşen Eşref'in Diyorlar Ki adlı eseri mülakat türünün ilk örneği olarak dikkat çeker. Evet arkadaşlar, burada dikkat edeceğimiz konu röportajla mülakatı ne yapmamak olacak? Birbirine karıştırmamak olacak. Mülakatta sorular soruyoruz. Muhatabımızdan cevaplarımızı güzelce alıyoruz. Ve ona kendimiz bir yorum ne yapmıyoruz gençler? Katmış olmuyoruz. Bu kritik noktayı da öğrendiğimiz zaman mülakatı öğrenmiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, konumuzu burada bitiriyoruz. Hepinize kolay gelsin diyorum. İyi çalışmalar arkadaşlar.